Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl YouTube profil fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce evet yazıyoruz. Evet. Evet, şimdi burada çıkan şey e, e, evet şimdi buradan profil fotoğrafı arıyoruz. Bu. Evet. Üzerine bu. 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 Kapa. Kapa. Hmm, yüklemeler. Arkadaşlar bunu yaparken dikkatli olun. İzleniyor olabilirsiniz. İzlenmemek adına izlenmeyin. Evet. Abone olan herkese iPhone'um arkadaşlar. Kedi. Kedi bile iPhone. Şimdi buraya YouTube kanalınızın ismini yazın. Ben kendi ismini yazacağım. Evet arkadaşlar, dikkatli olun burada. Yoksa uçabilirsiniz. Dikkat. Şimdi bu ne amık? Neyse.